İşsiz bir mühendis, yarı zamanlı bir içerik üreticisi olarak bir günde neler yapıyorum? Uyandığım gibi tabii ki sosyal medyaya bakmak zorundayım. Dün gece yine hangi haklarım elimden alınmış? Dünyada kaç bin tane masum öldürülmüş falan. Biliyorsunuz günlük rutinlerimiz, artık bakmadan geçemiyoruz. Güne kocaman bir motivasyonla başlıyoruz. Bu aralar normalden daha stresli olduğum için cildim hiç iyi durumda değil. O yüzden normalde sabahları çok fazla cilt bakımı yapmamama rağmen ona da dikkat etmeye başladım. Bugün dışarı çıkacağım. Uzaktan çalışan bir arkadaşımla oturacağız. Bir kafede ikimize yemek hazırlıyorum. Geceden yapınca da oluyor ama zaten birkaç saat sonra yiyeceğimiz için o zamana kadar olur diye düşünüyorum. Chia puding yapıyorum. Tarifini aşağıya bırakıyor olurum. Hem yemesi daha keyifli olsun hem de daha doyurucu olsun diye hızlı bir granola yapıyorum. Bu böyle chia pudingin üstüne de güzel oluyor ama yazın özellikle meyveli soğuk yoğurdun üstüne de çok güzel oluyor. Ben genelde kahvaltıyı erken saatlerde yapmayı sevmiyorum. O yüzden yemek yemeden direkt hazırlanmaya geçiyorum. Çıkmadan bir YouTube videosu çekmem gerek.
Ses kontrol kaydı, ses kontrol kaydı, ses kontrol kaydı.
İşim bitene kadar zaten granola da soğumuş oluyor. Onu da paketliyorum. Dışarıda zorunda kalmadığım sürece pek yemek yemiyorum artık. Gerçekten her şey inanılmaz pahalandı. Kalitesiz her şeye 500 lira vermekten bıktım. Bütün gün rahatça oturabileceğimiz bir kafeye geçiyoruz. Hem çalışıyoruz hem sohbet ediyoruz. Acıktığımızda da yaptığım şeyleri yiyoruz.